B'de düşman var.
Bekle, duvar çekeceğim. Kırsan.
Duvar. Dikkat.
La geçin geçin, bloklamayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka.
Spike'ı kur.
Gördün mü? Çekmiş adamlar Odin.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal
Çok iyi, çok iyi.
Güzel oyun.
Taraf değiştiriliyor.
Vallahi var ya zevkle izledim.
Son sayı.
<laughs> Eyvallah.
Gireceğiz. Zayıflıkları orada.